Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün online maçlara geçmeden önce biliyorsunuz ki Diogo Jota bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Genç ve yıldız bir oyuncu, Liverpool'un oyuncusuydu. E, muhakkak aranızda bilenler vardır ama eminim bilmeyenler, duymayanlar da olmuş olabilir arkadaşlar. Diogo Jota yetmiş sekiz gendeydi arkadaşlar. D L S yirmi beşte en son yetmiş sekiz gende kendisini görüyorduk. Ee, yanlış hatırlamıyorsam seksen seksen birlere kadar geçmişte çıkmışlığı var. Ee, yanlış hatırlıyor da olabilirim arkadaşlar. Kendisine Allah'tan rahmet dileyelim. Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, hızlıca online maçlarımıza geçeceğiz. Online maçlarda her attığımız gol ve her aldığımız galibiyet Diogo Jota için gelsin o zaman ve like'larınızı da esirgemeyin arkadaşlar. Hızlı bir şekilde online maçlarımıza geçelim. Bakalım nasıl online maçlarımız oldu. Evet, bastık bakalım derken Batman Petrolspor karşımıza geldi arkadaşlar.
Welcome to this Dream League live game.
Bakalım Ferhat'mış ismi. Bu arkadaşımız karşısında neler yapacağız?
What will be the outcome of today's game?
Rakibin vuruşuyla maça başladık. Şimdi Bellingham.
Saliba with a tackle.
Ondan kim o? Aldık. Aldık. Güzel kaptık. Haaland. Evet, bir vücut çalımı derken kaptırdı Kevin De Bruyne. Van Dijk. Van Dijk'tan Rodri. Mbappe pas istedi Haaland.
Good interception.
Gördü ama pasını aktaramadı arkadaşlar. Şimdi Haaland'da top. Yerden Mbappe.
This is Haaland.
Tekrardan Haaland. Güzel pas. Van Dijk.
Lionel Messi.
Tam zamanında tam yerinde. Rüdiger.
Poor pass.
Rodri. Haydi oğlum be.
Ah, oh, great pass, almost inaccurate with his distribution.
Çok bak top buralarda çok oyalandı. Buralarda top çok oyalandı arkadaşlar. Haaland şimdi yerden güzel Kevin De Bruyne pas istiyor ama kendisi gitmeyi tercih etti.
Now De Bruyne. A great move, he's clean through.
Kevin De Bruyne karşı karşıya direkten döndü.
Surely a goal is coming. Off the woodwork, so close.
Tamamladı, kaleciye çarptı.
Keeper stayed strong.
Abi inanılmaz pozisyon. Net bir pozisyonu kaçırdık ya Haaland.
The player's using his pace.
Haaland bu sefer Van Dijk'tan sıyrılma çabası ama Van Dijk elinin tersiyle ağzına bir çaktı derken Mbappe kaptırdık.
Regains possession. The fans are on their feet. Goal for Mbappe.
bir sıfır. Batman Petrolspor karşısında bir sıfır gerideyiz arkadaşlar.
Well, that's been coming. He'll be pleased getting on the score sheet, but can he add to it?
Yapacak bir şey yok. Haaland'ın vuruşuyla maça tekrardan başlıyoruz.
Tries the long pass.
Theo Hernandez dünkü formda isimlerden bir tanesiydi biliyorsunuz. Haaland.
Haaland drives forward.
Haaland'dan adamın içinden geçme hareketleri.
And he's clearing the defence.
Haaland dakika yirmi altı anında cevap.
Absolutely brilliant goal. Oh, he got right behind that. Gave the goalkeeper no chance at all.
Güzel oldu bak. Bak bu çok güzel oldu. Anında cevap vermemiz mükemmel oldu arkadaşlar.
This player really knows how to hit them from distance.
Bu maçı kazanmak için ilk adım diyelim, hadi bakalım.
Pass. He steps up to steal the ball.
Kaptırdık. Haaland, Mbappe. Güzel. Tam yerinde tam müdahale. Valverde araya girdiğine Mbappe sıyrılma çabası. Saliba. Şimdi top Messi'de. Ondan Haaland.
Oh, this is crisp passing.
Haydi oğlum. Boşta adam. Kevin De Bruyne. Mükemmel paslaşmalar.
He's moving fast with the ball.
Haaland bomboş bıraktılar önünü.
The defence were caught out, and now he's through on goal.
Hocam penaltı bekliyoruz. Allah seni kahretmesin hakem. Allah seni var ya bildiği gibi mi yapsın diyeyim.
Some really intelligent passing on display.
Allah belanı mı versin diyeyim. Anlamıyorum. Bela okumak istemiyorum ama.
He showed a bit too much to the opposition there.
Adam abi resmen ceza sahasında kaydı ve düştük ya.
Ya bu oyunda kendi kendine düşme, yere atma yok ki. Adam bildiğin kaydı düşürdü yani bizi. Penaltı. Abi bir penaltımızı yediler. Maçın sonunda artı bir gol yazalım bana. Maçın sonunda bana artı bir gol yazalım arkadaşlar. Bak bak bomboş bıraktılar. Atarım.
He misjudged the pass.
Atarım bak, zaten sinirliyim.
Players go.
Hakemi de yeneceğim, seni de yeneceğim oğlum. Bekle. İlk yarı bir bir sonuçlandı. Enerjiyi bastık. Bütün takviyeler, oyuncu değişiklikleri, bilmem neler, ses, kamera, ışık.
Lothar Matthäus.
Şimdi top Haaland'da. Tekrardan Mbappe düşüncesi önünde kaldı. Sol tarafa mükemmel bir pas Hernandez.
Hernandez.
Yerden Mbappe'ye. Geldi mi gol? Sevdiğimiz açılar.
Gets the shot in. It's Haaland.
elli birinci dakika.
Look at the confidence that's given him and the team.
iki bir. Erling Haaland iki bir öne geçiren golümüzü kaydetti.
Can they hold on to the lead?
Ve maç bize doğru geliyor arkadaşlar.
They're moving the ball forward.
Bellingham resmen Messi'ye pas verdi.
An excellent pass.
Haaland, Mbappe, mükemmel oğlum. Rodri, çok güzel. Messi, muhteşem paslaşıyoruz.
He's up to full speed now.
Süper. Mbappe düşürme çabaları.
Mbappe.
Mükemmelsiniz lan. Yemin olsun mükemmelsiniz.
Goalkeeper always struggled to get down that quickly.
Kylian Mbappe, Lionel Messi'nin asisti.
He couldn't have placed that shot any better. So this player will come on, a new one will take to the pitch.
Takımda böyle bir organize atak. Mükemmel anlaş, anlaşma diyeyim.
An expert tackle.
Çok güzel paslaşmanın ardından üçüncü gol atıyoruz ve rahatlıyoruz arkadaşlar. Van Dijk, Matthäus, Mbappe.
Lothar Matthäus.
Güzel döndü. Güzel bir pas verdi aslında ama yakalayamadık.
Ah, quality defending there.
Alaba. Alaba çarptırdı topu. Matthäus'ta kaldı şimdi Rodri. Tek pas gelir mi? Geldi ama Rüdiger dikkatli.
Poor pass.
De Bruyne kaptırdı Rodri. Tekrardan defans arkasına uzaklaştırdılar.
Oh, a chance now to turn the events into attack.
Valverde. Abi baskıyı kurduk. Ablukayı aldık rakibi.
This team needs to find a way back into the match.
Bir türlü çıkamadılar oradan. Ama biz de bir türlü orada bir şut çekemedik.
This is a physical game, lots of tackles being made.
Yine kaptık abi Rodri. Mbappe ara pas düşüncesi, kaleci yakaladı be Alisson.
It's back with the goalkeeper.
Hemen hızlı başlattı. Defansta riskli hareketler, soğukkanlı paslaşmalar.
Now De Bruyne.
Kevin De Bruyne yine kaptırıyorlar. Çıkamadılar bir türlü oradan.
He's putting in a player of the match performance.
De Bruyne tek pas Messi. Çok güzel.
Surely now.
Haaland saplıyor. yetmiş sekiz kaçıyor abi.
Oh, there from Haaland.
Güzel.
This team will be glad to see the back of his...
Mükemmel oldu. Hemen ikinci maçımıza geçelim arkadaşlar. Bakalım neler olacak ikinci maçta. Damian diye bir rakibimiz geldi arkadaşlar. Bir tane Dream Stars oyuncusu var defansta.
Managers attacking themselves in green, lining up in a four four two formation.
Gördüğünüz herhalde, dikkat ettiyseniz. Damian. Bakalım bu Damian karşısında Xavi'ymiş ismi de.
It's time for this fixture to get underway.
Neler yapacağız? Az önceki maçımızı söke söke kazandık arkadaşlar.
Pass could have been better.
Son on dakika falan diyeyim maç dakikasına göre yani. Ya da son on beş dakika da olabilir. Abi adam şu kendi kendi yarı sahasının ortalarından bir tarafa bir türlü gelemedi yani.
Mbappe.
Atıyor top bende, atıyor top bende. Neyse.
Ball played back.
Önümüzdeki maçlara bakacağız arkadaşlar ve önümüzdeki o maç bu maç. O geçmişte kaldı, unutalım.
Ama like atmayanlar varsa like'larınızı da atalım yani. Şimdi bu maça odaklanacağız arkadaşlar. Mbappe, Lionel Messi. Güzel paslaşmalar yine. Ama bu pas gelmeyecek.
Ah, quality defending there.
Gelmedi. Kapar mıyız acaba dedim, olmadı. Haaland. Kevin De Bruyne mükemmel sokuldu araya. Matthäus. Güzel Mbappe. Haaland da şimdi. Tekrardan Mbappe. Bomboş kaldı.
And he's one-on-one with the keeper.
Mbappe. bir sıfır dakika on dokuz.
Mbappe. Oh, a thoroughly deserved lead.
Güzel.
You just knew that was coming.
Maça bu sefer biz gollü başlıyoruz arkadaşlar. Bak. Yani buraya kendisi atlayabilir normalde. Adamlar var ya, ekrana basmaya üşeniyor. Ben attım ya, ben basacağım. İkisini de benim geçmem lazım. Gol tekrarı izletmiyorum kardeşim. Senin geçemediğini ben kendim geçiyorum, izletmiyorum. Yani ekrana bassa atlayacak ama atlamıyor.
A misplaced pass.
Ben de basmıyorum abi.
Ah, confident defending.
Rodri mükemmelsin oğlum.
He got that pass all wrong.
Matthäus, Kevin De Bruyne, Mbappe.
That's not like him at all.
Mbappe'den Haaland'a güzel pas.
Ah, well intercepted.
Haydi be Harry Kane. Harry Kane nereye gidiyorsun? O taraf senin kendi kalene. Yanlış tarafa gitme. Courtois ayakta uyuyor.
It's with the defender now.
Ah ulan kapsaydım ben sana beklemeyi gösterirdim orada ama. Unuttuğum bir şey var ama dostum. bir sıfır önde olan benim.
Now Walker.
Hani kaleciye topu verip salak salak bekliyorsun ya orada. Hani zaman geçiyor yani. Yeniliyorsun ya şu an. Farkında mısın bilmiyorum da.
And it's back to the keeper.
Unuttun herhalde. Bazen ben de dalıyorum arkadaşlar. Bir bakıyorum iki sıfır olmuş maç, haberim yok.
Mbappe looks comfortable on the ball.
Ciddi söylüyorum bak. Mbappe'ye kaparsın oğlum ya. Yapma, kaparsın ya.
Passed around.
Harry Kane orta sahada mı oynuyor bu Harry Kane? Ben anlamadım abi. Defansif mi oynuyor? Bak Harry Kane şimdi geldi.
Harry Kane.
Kaptı topu Van Dijk. Terminator.
Oh, that's a poor pass.
Eyvah, Rodri kaptırdı. Haaland. Gol yemememiz lazım. Son dakikalar. Abi son saniyeler, gol yememek gerekiyor. Adam eyvah eyvah yaptığımız mallık. E bağlantım koptu.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Vallahi ben bağlantı bağlantı koptu anlamam.
It's one nil, but what will the winning side do in the second half?
Öncelikle onu söyleyeyim. O konuda bir anlaşalım arkadaşlar.
Attempt to increase their lead or try to protect
Ben horoz misali yapıştırır geçerim yani golleri ben. Bak bağlantı falan kopuk değil yani, adam gayet iyi oynuyor.
Now Walker.
Ver lan şu topu, sinirlendim bak şimdi. Abuk subuk hareketler yapıyorsun, kaleye veriyorsun, bekliyorsun, bilmem ne yapıyorsun.
Tackles flying in at the moment.
Bu çarşıda esnaflardan bir tanesi herhalde. Müşteri geldi.
Misjudged the pass.
Ustasından gizli online maça girdi ya böyle. Terk edemiyor da.
Mbappe.
Arkada böyle dinliyor şimdi, müşteriyle ustasının konuşmasını dinliyor. Arada bir gidip geliyor, gözüküyor.
Now Walker.
O aralar böyle balansı kopmuş ayakları yapıyor arkadaşlar bence. Valverde. Sol taraftan Theo Hernandez bindirdi Mbappe.
Fernandez.
Kaptırdılar. Çok tehlikeli yerde kaptırılan toplar.
This is Haaland.
Çıkarken kaptırılan toplar her zaman risklidir. Mbappe'den şimdi Kevin De Bruyne. Yerden Haaland döndü, vurdu.
This team eager for more goals. Oh, he gave the goalkeeper no chance.
Haaland için kariyerinin en basit, en rahat gollerinden bir tanesi diyebiliriz arkadaşlar.
Great goal there. He'll be hoping to add more to his tally now.
Bak gol tekrarını geçtim ben, izletmiyorum. Ekrana bassa geçecek ama adam basmıyor arkadaşlar.
So this player will come And a new one will take to the pitch.
Adam ekrana basmıyor. Gol tekrarını geçmiyor yani.
And the coach is changing things round.
Ne yapayım baba? Ben mi geçeyim? Evet. iki sıfır dakika altmış beşlere doğru yetmişlere doğru gidiyoruz arkadaşlar. iki sıfır öndeyiz. Van Dijk.
Oh, that pass could have been better.
Bakalım. Yani maçın kazananı ben olacağım gibi ama Mbappe bu arada mükemmel pas Mbappe, ah be, yandan dışarıya.
Mbappe! Oh, so close.
Ulan oğlum bunu atsan üç sıfır olacak, rahatlayacağız ya.
They keep hammering the opposition in search of more goals.
Ya şunu at üç sıfır olsun, rahatlayalım baba be. Yine abuk subuk hareketler. Çok tehlikeli riskli paslar.
Misplaced pass. Oh, there from Haaland.
Haaland.
Two goals today from this exciting player.
Haaland çakallığını konuşturdu. Ve araya girdi. Aldı topu, kazandı. Fırsatçılığını da konuşturdu bu arada.
This is Haaland.
üç sıfır. Bak o golde var ya, o pozisyonda çok iç, içimde kaldıydı o. Abi ardından daha adam Santra'da kaptırdı yedi ya golü.
Careless pass there.
Öyle bir içinde kaldı ki nazara geldim. Bak sinirlendi ha. <laughs> Sinirlendi arkadaşlar, gördünüz mü?
The manager's bringing him on. What a game he's had today.
Bak bu maç var ya beş sıfıra kadar gider ha. Gol yemezsem hadi beş bir olsun.
Aim towards a penalty spot.
Mükemmel kafa direkten döndü.
The shot rattles the bar.
Alayım baba.
Instinctive save.
Alayım baba. Ben atarım.
Saliba, a fantastic team goal.
Ben hiç ilgilenmiyorum abi.
The team really do possess some great skill.
İlgilendirmiyor abi.
He just can't defend against passing like that.
Yani sinirlenmişsin bilmem ne.
It is simply a great goal.
Sitem. Derdin kim oğlum? Bak hala pozisyon tekrarını da geçmiyor.
The board is up and new players coming on.
Ben bastım. Bağlantı da kopuk değil ha. Bak adam oynuyor da yani.
Surely all they can do now is grab a consolation goal. There's not much time left, and it seems all over.
dört sıfır. Dakika seksen. Defansta salakça paslaşmalar. Oğlum oynamak istemiyorsan çık, oyunu terk et.
Here's Van Dijk.
Derdin ne yani?
Here's his chance.
Ya da şöyle bir tane daha sokayım öyle çık.
It's Kane. What a difference the sub has made.
Yani ne diyeyim yani? beş sıfır.
He's scored.
Dakika seksen üç, seksen dört hatta. Yani ben geçiyorum artık gol tekrarlarını. Adam umurunda değil yani. Baksana. Bak hala pas yapıyor. Ya tam yenildi zaten de.
Hakimi.
Oğlum çık o zaman yani. Maçı terk et. Abi imkanı yok. Ben beş tane gol yiyeceğim.
Oh, wayward pass, normally so accurate with his distribution.
Ve dakika seksenden sonra hala böyle salak salak oyunda duracağım ve paslaşacağım. İmkanı yok abi.
Harry Kane.
Çıkarım. Ne oynayacağım ya? Bu arada mükemmel pas. altı mı geliyor Mbappe? Penaltı bekliyoruz.
Put past the keeper.
Avantaj dedi hakem. altı sıfır.
Oh, he'll be pleased with that effort.
doksan artı üç.
It'll do his confidence the world of good.
Böyle sokarız. Böyle yapıştırırız abi. Gol olmasaydı penaltıyı verecekti.
And this player will come off and a new one will take to the pitch.
Avantaj dedi. İlk defa. Ve son düdük geldi mi? Gelmedi mi? Haaland hala paslaşıyor. yedi mi geliyor abi?
Full time here.
Derken son düdük geldi. altı sıfır karşılaşmayı kazanıyoruz arkadaşlar. yedi yüz doksan dokuzda X P almışız. kırk yedi de altın almışız arkadaşlar. Güzel oldu. İki tane online maçımız sizlerleydi. Bol gollü, heyecanlı. Ee, bir maç çekişmeli, bir maç saplamalı geçti diyeyim artık. Çekişme yok yani. Bu altı sıfırda çekişme yok. Devamlı ben attım. Çekişme dediğin atarsın yersin, atarsın yersin. Böyle olur.
Böyle bir video oldu yani kısacası arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayanlar abone olursa, like atmayanlar like atarsa sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.